Malatya'da seyir halindeki bir araca tüfekle ateş açıldı. Olay Yeşilyurt ilçesine bağlı Merkez Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Yeşiltepe yolu üzerinde şehir mezarlığı istikametine otomobiliyle seyir halinde olan ST'nin aracına Açıkgöz Sokak civarında bilinmeyen bir noktada kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce tüfekle ateş açıldı. Açılan ateş sonucunda vücudunun çeşitli yerlerine saçma isabet eden ST yaralanırken ihbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler olay yeriyle araçta inceleme yaparken olayın şüphelilerini yakalamak için çalışma başlattı.